Kafa arşivimde kalan şu ki bu kitap la mislele, eşi benzeri olmayan bir kitaptır. Elhamdülillah şeriat muvazenesine hep uygundur, hep muvafıktır. Tekrar tekrar okuma ihtiyacımız var, o baptan söylüyorum. Siz okuyun, 10 defa, 100 defa okuyun. Her okuduğunuzda size Kur'an-ı Hakim'in hakikatlerini verecektir.
Tanesi, beni o sohbete götüren. Dedi bu arkadaşımızın dedi sizinle paylaşmak istediği bir şeyler var dedi. Ben de burada okuduklarımı orada okudum. Yazdırıldı, çizdirildi, şudur budur. Tevil etti, etti, etti. Etti. Tevilin sonu yok zaten. Her şeyi tevil ediyorlar. En sonunda 18. lemayı okudum. Bu kitabı aldım. Bu kitabı aldım. Açtım sayfasını. Elimde bu vardı yine. Başladım okumaya. Ben okudukça ortam gerilmeye başladı. Senin elindeki dedi yanlıştır dedi. Sizin elinizdekini görelim dedim. Ben çok iyi biliyorum ki 18. lema bu kitaptan çıkartıldı. Lemalardan çıkartıldı. Gitti hoca kendi Risale-i Nur külliyatından 18. lemayı aldı. Şimdi ben burada oturuyorum, o orada bana bakarak şöyle yapıyor. Yani sayfaları çeviriyor. Çevir, çevir, çevir. Çıkmıyor. Çıkmadı. Tamam dedi, burada yoksa dedi, koydu bunu rafa. Burada yoksa dedi cep telefonundan bakarım dedi. Bu sefer cep telefonunu eline aldı. Bakıyor, bakıyor böyle. Bir iki dakika bekledik. Ondan sonra dedim ki orada da bulamazsın sen onu dedim. Her yerden çıkarttılar dedim. Hem zaten mahrem, niye gösteriyorsun ki başkasına? Baş tarafında diyor ki bu mahremdir. Ondan sonra bir müsaade edin dedim. Ben bu bölümü tekrar okudum. Hazreti Ali'ye sayfa verilmiş, yok kitap getirilmiş, yok efendim Cebrail yanlışlıkla bunu vermiş. Bu dedim Gulat-ı Şia'nın peygamber aslında Ali olacaktı da Cebrail yanlışlıkla kitabı Muhammed'e verdi iddiasının aynısıdır dedim. Bu küfürdür dedim. Az önce emri bil maruf nehyanel münker dersi yaptık. Ben de size emri bil maruf yapıyorum dedim. Bu sapık sapık inanışlardan uzak durun. Kendinizi ve başkalarını cehennemi dibine götürmeyin. Ben böyle söyleyince oradaki nurculardan bir tanesi vay be dedi. Demek ki bizi böyle kandırıyorlar.
İşte Bediüzzaman demek, uhuvvet-i İslamiye demek, iman hakikatleri demek. Bediüzzaman demek, o 14 asırlık tarihi İslam içerisinde ehl-i sünnet alimleri nasıl hep yol açtılarsa Bediüzzaman da yol açıyor, İslam'a yol açıyor, cemiyet planında yol açıyor. Ümmetin kadınlarına tesettür noktasında, mahremiyet noktasında bir tecavüz var, bir suikast var. Bediüzzaman orada lemaalarda tesettür risalesiyle görürsünüz. Kadına fıtratıyla konuşur. Senin fıtratın örtünmeyi sana emreder der. Çarşafın senin bir kalen olacak. Onun içine gireceksin, orada ona sığınacaksın.
Sizin tevhid imanınız yoktur. İstanbul eski müftüsü Ali Fikri Yavuz bana dedi ki, Ali dedi, ben Said Nursi'nin dedi ziyaretine gittim dedi. Efendim dedi, bize anlattı. Dedi ki, bir sefer beni zehirlediler. Ya Gavs-ı Azam diye Şeyh Abdülkadir Geylani'yi çağırdım. Şeyh Abdülkadir Geylani geldi ve beni kurtardı. Yine beni zehirlediler.
Yine Şeyh Abdülkadir'i çağırdım. Yine geldi beni kurtardı. Yine beni zehirlediler. Defalarca beni zehirlediler. Her defasında ben Şeyh Abdülkadir'i çağırdım ve Şeyh Abdülkadir beni kurtardı. Ya Ali dedi, hiçbir defasında Allah beni kurtardı demedi ya. Hep Şeyh Abdülkadir, Gavs-ı Azam, Gavs-ı Azam beni kurtardı. Şimdi bu adamın inancı bu ise inancında şirk vardır. Zaten kitap bir yerinde de diyor ki ben küçükken de diyor Gavs-ı Azam Şeyh Abdülkadir diyor her zaman diyor bana yardım ediyordu diyor. Ben küçükken diyor ceviz oynuyorduk diyor. Ben cevizimi kaybedince ya Gavs-ı Azam diyordum, ya Şeyh Abdülkadir diyordum. Hemen Şeyh Abdülkadir geliyordu, benim cevizimi bulup bana veriyordu diyor.
Arıyor beni gençler. Diyor ki hocam falanın kitabını okuyayım mı? Filanın kitabını okuyayım mı? Adam peygamber düşmanı sallallahu aleyhi ve sellemin. Sünnet-i seniye düşmanı. Önce bir tane bir adam var, onun tarafındaydı. Sonra başka bir tarafa geçiyor. Kur'an bize yeter diyor ama Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyor. Biliyorsunuz. İsim önemli değil. Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyor ama Kur'an Müslümanıyım diyor. Ben bir hocamıza demiştim ki ya şimdi öyle ilimde bir mertebe var tabii. Yani bu sizin muhatabınız olmaz. Onun hocası olmalı sizin muhatabınız. Evvela böyle bir adama eğer sünnet-i seniyye itirazın varsa kardeşim, buyur şuradan Kur'an-ı Kerim'den bir ayet-i kerimeyi oku, mana ver bakalım. İlmi kudretin, ilmi derinliğin ne kadar? Şimdi bu adamlar ateizme reddiye diye kitaplar yazıyorlar. Sonra deizme, ateizme kanan gençler bunların eserlerini alıyorlar. Oradan onlarla bir alaka kuruyorlar. Muhabbet kesbediyorlar. Sonra onların bağlıları oluyorlar. Onlar Peygamber aleyhissalatu vesselama, onun sünnetine Kur'an Müslümanlığı diye hakaret ediyorlar. Onların sözlerini esas alarak İmam Buhari Hazretlerine, İmam Müslim'e, Meşayih Kiram'a onlara sövüyor, hakaret ediyorlar. Biliyorsunuz bu adamları. Ben de onlara diyorum ki kardeşim, bak bu bir tuzaktır. İmanla, İslam'la, ateizm, deizm bunlar senin önünde bir tuzaksa Allah'ın inayetiyle bu konuda alacağın en önemli deva, bu alanda misli olmayan eser Bediüzzaman Hazretleri'nin Risalesidir.
Eğer sen bunu okursan seni deizm belasından da kurtarır, ateizmden de kurtarır. Hem de Resulullah Aleyhisselam'a öyle bir muhabbetin olur ki açarsın burayı وَمَا مَدَحْتُ مُحَمَّدًا بِمَقَالَتِي der ki ben kimim ki sözlerle, mektubatla, şualarla Resulullah Aleyhisselam'ı anlatayım. Ben Allah'ın aciz bir kuluyum.
Aziz dostlar, şualar yeter. Bu yeter. Yani aramak isteyen varsa milyonlarca çıkar. Size bazı yerler okuyacağım. Said Nursi'nin neden Kur'an-ı Kerim'den aslında iddia edildiği kadar da haberin olmadığını. Bakınız şualar neymiş bu? 11. Şua Meyve Risalesi 3. mesele. Said Nursi ne diyor? Olduğu gibi okuyorum. Bir zamanlar Eskişehir Hapishanesi'nin penceresinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda oturmuştum. Karşıdaki lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ediyorlardı. Birden manevi bir sinema ile 50 sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Nereden çıkardın bunu? Sana bu sinemayı kim gösterdi? 50 sene sonraki vaziyetini nereden biliyorsun? Allah'ın elçisi diyor ki ben Allah'ın elçisiyim. Vallahi sonumun ne olacağını bilmiyorum. Muhammed Aleyhisselam amcası Hamza'yı savaşa götürdü. Savaşta öldürüldü. Ya geleceği görseydi götürmezdi. Niçin Yakup Aleyhisselam kuyudaki oğlunu göremiyor da sen 50 sene sonrasını görebiliyorsun? Ve bakın işi nereye getirecek. Bakın gaybı biliyorum iddiasını ispat etmek için insan daha ne kadar saçmalayabilir. Ve gördüm ki o 50-60 kızlardan ve talebelerden 40-50'si kabirde toprak oluyor, azap çekiyorlar. Nereden biliyorsun? Bunların azap çektiğini nereden biliyorsun? Ve 10 tanesi 70-80 yaşında çirkinleşmiş, gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden, bakınız camdan bakıyor, liseli kızları görüyor, liseli kızların namusuna dil uzatıyor. Diyor ki, gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden nereden biliyorsun? Sen namus bekçisi misin? Allah diyor bunu bana seyrettirdi. Göründü dediğine göre kim gösterdi? Tabii ki Allah göstermiş. Kim gösterecek? Efendim diyor muhafaza etmediğinden iffetini sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Kat'i şekilde müşahede ettim diyor. Kesinlikle gördüm diyor. Onların o acınacak hallerine oturdum, ağladım. Onların o acınacak hallerine ağladım. Hapishanedeki bir kısım arkadaşlar ağladığımı işittiler, geldiler, sordular. Ben dedim, şimdi beni kendi halime bırakınız, gidiniz. Sen otur da kendi haline ağla. Bu uydurduğun yalanlarla otur da kendi haline ağla. Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki namuslu, iffetli mümin kadınlara namus iftirası atanlar ya dört şahit getirirler ya da lu'inu fid dünya vel ahire. Dünyada da ahirette de lanetlenmişlerdir. Nur suresinin ilk iki sayfasını okuyun, tam bu konuyla alakalı.
Onun için Bediüzzaman Hazretleri ben diyor Van'da dururken o zaman aşiretler, memurin bana gelirler sorarlardı. Şerh mevakıfe, şerh makasıda gittim. Oraya müracaat ettim ama bu çağın imana olan hücumlarına, tehditlerine oradan cevap bulamadım. Çünkü kelam yenilenmeli. Eğer Taftazani'nin durduğu yerde duruyorsanız bu çağın Kuşatmasını yaramazsınız. Şerhül Akaid'i biz medreselerde okuturuz ama Şerhül Akaid'i 100 defa bir talebe okumuş olsa bu çağın tehditlerinin %20'sine cevap veremez. Onlarla oturduğu zaman onların ortaya atmış olduğu o meseleleri çürütemez. Yani Bediüzzaman Hazretleri bu zaviyede Taftazanilerin, o allamelerin, o büyük zatların, Seyyid Şeriflerin yolunu açmıştır. Bu çağın idrakini anlamıştır. Nasıl bu kuşatmayı yaracağız, yarmamız gerekir. O noktada büyük adımlar atmıştır. Allah Teala hepsinden razı olsun. Cenab-ı Hak bizi onlara hayrul halef eylesin.
Birinci Şua sayfa 843. Risale-i Nur dahi ne şarkın ulumatından, malumatından ve ulumundan ve ne de garbın felsefe ve fünunundan gelmiş bir mal ve onlardan iktibas edilmiş bir nur değildir. Risale-i Nur'un kaynağı batıda değildir, doğuda değildir. Doğunun ilimleri de değildir, batının ilimleri de değildir. Yani yeryüzünde kaynağı yoktur. Belki semavi olan Kur'an'ın, dikkat, şark ve garbın fevkindeki, yani doğunun ve batının üzerindeki yüksek mertebe-i arşiyesinden alınmıştır. Mertebe-i arşiye ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın Nurcuların kitapları, hemen biz yorum yapmayalım. Diyecekler ki sen uyduruyorsun. Yok öyle bir şey. Hayır, ben uydurmuyorum. Bakın mertebe-i arşiye burada arş kavramına verilen bir mana var. Açıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği Allah'ın yüce katı. Neresiymiş Risale-i Nur'un kaynağı? Kur'an-ı Kerim değil. Kur'an-ı Kerim'in arştaki mertebesi. Kur'an'ın alındığı yerden alınmış. Kimden? Allahu Teala'dan. Kendi kitabının vahiy olduğunu iddia ediyor bu adam. Bu ne demek ya? Benim kitabımın yeryüzünde kaynağı yoktur. Kur'an-ı Kerim'in arştaki yerinden alınmıştır. E sen peygamberim diyorsun. Said Nursi burada da kalmıyor. Bakın lafı nereye getiriyor. Yani keşke bu kadarla iktifa etse diyeceğim de yok, adamın bir gözü döndü mü olmuyor. Şimdi gerçekten bu sapkınlık öyle bir duygu ki. Bakın neredeymiş o? Birinci şu an sayfa 867. Şeyden anlatıyor, Risale-i Nur'dan. Bakın Tenzilül Kitap. Kur'an-ı Kerim'de Tenzilül Kitabı minallahil azizil hakim diye ayetler vardır. Yani bu kitap alemlerin işte bu kitap aziz ve hakim olan Allah'tan indirilmiştir diyor Cenab-ı Allah. Bu Kur'an-ı Kerim'de Zümer suresinde var, Casiye suresinde çok yerde var. Orada Tenzilül Kitap ifadesinden siz Kur'an-ı Kerim'i anlıyorsunuz. Said Nursi kendi kitabını anlıyor. Risale-i Nur'u anlıyor ve ne diyor? Nasıl indirilmiş Risale-i Nur? Asr-ı Saadet'te vahiy suretiyle Kitab-ı Mübin'in nuzul olduğu gibi, Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gibi, manayı işaresiyle de her asırda o Kitab-ı Mübin'in mertebe-i arşisinden, yani o Kitab-ı Mübin dediği Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in alındığı yerden ve mucize-i maneviyesinden feyiz ve ilham tarikiyle onun gizli hakikatleri ve hakikatlerinin burhanları iniyor, nuzul ediyor. Bu nedir Allah aşkına ya?